Çok değişik bir dönemden geçiyoruz tabii. Yüzyılda bir olan bir pandemiden geçtiğimiz için değişik tepkiler oldu. Her zamanki gibi İngiltere ikiye bölündü. Bütçeyi beğenenler ve beğenmeyenler. Ben aslında çok iyi buldum bütçeyi. 65 milyar pound daha yeni bir yatırımdan bahsediliyor ve vergiler 2026 yılına kadar aynı şekilde kalacak. İngiltere'de en son böyle bir vergi arttırımı 1974 yılında yapılmıştı. Fakat Birinci ve İkinci Dünya Savaşı dışında İngiltere'de hiçbir zaman bu kadar çok borçlanmamıştı. Şimdi aslında burada yaptıkları çok da değişik şeyler getirdi Sunak. İlk etapta ekonomiyi canlandırmak, canlı tutmak ve ancak 2025-2026 yılına geldiğimizde bir vergi arttırımına gidecek. Ve bu demektir ki kimse eve götürdüğü parada bir düşüş olmayacak. Yani herkes aslında gelir vergisi anlamında bir değişiklik olmayacak. 2025-26'ya geldiğimizde kurumlar vergisini arttırdı %25'e. Bu da aslında baktığımız zaman %19'dan %25'e büyük bir artış ama gene de G7 ülkeleri arasında en düşük İngiltere'nin kurumlar vergisi kalıyor. Fakat çok daha değişik şeylerle geldi. Yatırım yaparsanız %130'a kadar bir vergi indirim paketi açıkladı. Bu ne demek? Yani biz şirketimize 10 milyon poundluk bir makina yatırımı yaparsak 13 milyon poundluk bir vergi indirimi olarak bu geri gelecek. Yani aslında yaptıkları yatırımı arttırmak, İngiltere'de yatırımın artması, ekonominin büyümesini sağlamak. Kısa dönemli değişikliklere bakarsak, ilk öncelikle kısa çalışma ödeneği devam edecek. Onu açıkladı 30 Eylül'e kadar. Gene yani bu biliyorsunuz maksimum 2500 pound %80'ine kadar olacak. Fakat işverenlerin de buna katkıda bulunmasını istedi. İlk etapta Temmuz'da %10, Ağustos'tan sonra %20 olarak. Serbest çalışanlara tekrar bir yatırım da bulunacak. Karlarının, son 3 aylık karlarının maksimum 7500 pound'a kadar onları ödemeye tekrar devam edeceğini açıkladı. Biliyorsunuz evlerde bir damga vergisinde bir almıyordu bunu. Onu devam ettirecek. 500 bin pound 31 Mart'ta bitecekti. Fakat onu da 30 Haziran'a kadar uzattı. Yani ilk defa yeni ev alanlara 500 bin pound'a kadar damga vergisini kaldırdı. Tabii ayrıca 50 bin pound'a kadar kar edenlerin de 2025 yılına geldiğimizde gene vergilerini %19'da bırakacak. Şirketlerin zararlarını 3 yıla kadar taşımasına izin veriyor. Yani geçen sene zarar yaptıysanız onların kârdan düşmesini de 3 sene kadar devam edecek. 8 tane daha limanı Freeport olarak açıkladı daha fazla ticaretin artması için. Ve belki de daha tam detaylarını açıklamadığı, özellikle Bilim adamları ve teknoloji alanında yatırım yapanlara da yeni viza paketini de yine dünkü bütçeyle birlikte açıkladı. Bence baktığımız zaman şöyle bir şey yaptı. Ekonomiyi nasıl canlandırırım? Yani bu Covid sonrası açıklara baktığımız zaman bütçe açığı 2025-26'ya geldiği zaman 37 milyar pound'a gelecek. Şimdi bunun 25, yani bunu şöyle yapacak. Bu yaptığı vergi artışı sonunda 17 milyar pound kurumlar vergisinden vergisi daha fazla şey yapacak. Ve şimdi vergi sınırlarını arttırmadı ama bugün işe başlayanlar 2 sene sonra daha çok maaş alacaklarını düşünürseniz 8 milyar pound kadar da aslında kişisel vergilerden, yani gelir vergisi artış olacak. Yani böylelikle 25 milyar pound en azından bir vergi artışı yaratmış oldu. Ya, diğer ülkelerden farklı olarak bunu ileri bir tarihe attı. Yani bugün vergi artışı yapmadı. Bunu 2 sene sonraya attı ve yatırımı arttırmak için de yatırımlara bir %130'luk bir geri vergi indirimi paketi getirdi. Her zaman olduğu gibi İngiltere'ye ikiye bölünmüş durumda. Aslında genel olarak ben konuştuğum herkesi daha pozitif buldum. Çünkü hepimiz bekliyorduk. Yani hepimiz bir İngiltere'de bir vergi artışı bekliyorduk bu kadar büyük yatırımların sonucunda. Yani 407 milyar pound'u bulacak belki bütün bunlar tamamlandığında. Ama herkes bunun aslında biraz daha pozitif bekledi. Hemen, yani çünkü önemli olan İngiltere'de biliyorsunuz kurumlar vergisi değil, gelir vergisi çok yüksek. İnsanların eve götürdükleri para dedikleri, yani maaşlarında bir düşüş olmayacağı için aslında genelde İngiltere halkı daha pozitif yaklaşıyor. Dediğim gibi bütün çalışmalar aslında işsizliğin düşmesi ve yatırımın artması bir an önce toparlanmak üzere. İngiltere'deki en önemli haber biliyorsunuz aşılamanın çok hızlı ve iyi gitmesi. Yani İngiltere ekonomisini toparlayan en güzel haber 21 milyon kişinin ilk doz aşısını olmuş olması, testlerin artması. Tabii ki bu yeni çıkan varyantlar hepimizi endişelendiriyor ama track and trace dediğimiz insanları takip eden sistem gayet iyi gidiyor. Haberlerden takip ettiğiniz gibi Brezilya varyantını da hemen 300 haneye kadar gerilediler, buluyorlar. Tabii ki bütün bu pozitiflerin olması için hayatın geri dönmesi, yani Başbakan Johnson'ın açıkladığı gibi eğer geri dönüşü bir an önce hızlandırabilir, yani tekrar bir vaka sayılarında büyük bir artış olmazsa pazartesi günü okullar açılıyor. Nisan, Mayıs ve 21 Haziran'a kadar hayat normale dönerse bütün bunların da ekonomiyi canlandıracağını düşünüyorum. Geçen hafta ayrıca bir şey daha açıklandı. Biliyorsunuz birçok insan korona dolayısıyla işsiz kaldı. İşsiz kalan, yani bu hem de her sektörden oldu. Yani Bir müzisyen de işsiz kaldı, bir ünlü bir aktör, aktris de işsiz kaldı, bir garson da işsiz kaldı. Ama aynı şekilde birçok insanda, yani daha doğrusu evden çalışmayı devam ettiren insanlar da maaşlarını kazanmaya devam ettiler. Ve insanların aslında bu dönemde harcamaları çok azaldı. Seyahat etmiyorlar, tatile gitmiyorlar, alışveriş etmiyorlar. Yani gıda alışverişi dışında İngiltere'de para harcayabileceğiniz, tabii ki online alışveriş devam ediyor ama çok az. Aslında bir taraftan da para birikmeye başladı İngiltere'de. Yani bu 21 Haziran sonrası eğer sağlıklı bir şekilde hayatı normale döndürebilirsek ekonomide mutlaka bir canlanma olacağını düşünüyorum.